Merhaba dostlar, ben klinik psikolog Barış Gürkaş. Kripto Psikoloji programının bu bölümünde yatırım ve at yarışı arasındaki farklar üzerine konuşacağız. Bazen bu ikisini birbirine karıştırdığımız ve yatırımlarımızı olumsuz etkilediğimiz için zaman zaman bir çıkmaza sürükleyebiliyor. Kendimizi bundan nasıl koruyabiliriz? Gelin bir konuşalım birlikte. Daha önce hiç marketle inatlaştığın süreçlerin oldu mu? Bir düşün. Bunun ne anlama geldiğini bilmeyenler için biraz açayım. Diyelim ki piyasanın genel yönü yükseliş olsun. Fakat buna rağmen düşüş yönünde kararlar aldığın oldu mu? Bir düşün geçmişe. Geçmişe biraz git. Mesela short açmak, kripto paranı daha yükseliş henüz başlamışken satmak gibi düşünebilirsin bunu. Ya da diyelim ki genel yön düşüş olsun. Ancak bunu kabul etmek istemeyerek yükselecekmiş gibi karar verdiğin anları bir düşün, hatırla. Alımlar yaptın, pozisyonları kapamadın, longlar açtın, long pozisyonlar açtın. Böyle bir durumu düşün. Marketle inatlaşmak derken tam olarak bundan bahsediyorum. Ana gidişatın tersine göre hareket etmek. Yatırım süreci sağlam bir psikoloji, rasyonellik ve öngörü isteyen bir süreç. Doğru gözlemler yapmak, akılcı kararlar almak gerekir. Düşüşlerin de yükselişlerin de bir sebebi vardır elbet. Kumardan da epey farklıdır bu sebepler, bu süreçler. Ancak bazen psikolojik süreçlerimiz yatırımımızı sanki bir kumar oynuyormuş gibi yapmamıza sebep olabiliyor. Tabii bunun altında yatan insanın irrasyonel davranışları ve duyguları olduğunu size hep söylüyorum. Hırs, kaybetme korkusu, endişe, işte bu faktörler birleştiğinde bazen marketle inatlaşmamıza sebep oluyor. Bu noktada yatırım mı yapıyoruz yoksa at yarışı mı oynuyoruz birbirine karışıyor aslında. Bunun için kumar ve yatırım özelinde iki kavramı size anlatmak isterim. Ayrık olay ve sürekli olay. Ayrık olay tek seferlik bir olay olarak düşünebilirsin. Bunu kumar veya yatırım bağlamında ele alalım ilk önce. Mesela bir at yarışı veya blackjack oyunu gibi düşünebilirsin. Önceden tanımlanmış bir başlangıç veya sonu olan olaylar aslında ayrık olaylar. Gördüğün gibi. İki ihtimal var. Oynadığın o oyunda o an için ya kazanırsın ya da kaybedersin. Yanlış ata, takıma veya karta bahis yaptığın için pişman olabilirsin. Evet, bunu zaten herkes yaşıyor. Ancak kaybedeceğin miktar veya oran genellikle sabittir. En başta yatırdığın neyse sonunda biter ve olay gerçekleşmiş olur. Önceden belirlenmiştir ve ne kaybedeceğini bilirsin aslında. Bir kez oynarsın ve oyunun sonunda bir kez kaybedersin. Tahmin edersin ki ayrık olayda mantık dışı davrandığında seni riske atıyor. Her olayda olduğu gibi aslında mantık dışı davrandığında. Planlamadan aldığın riskler her seferinde kaybı arttırıyor. Ancak konu sürekli olaylar olunca bu risk daha da artıyor. İşte şimdi diğer olaya geçelim biraz. Şimdi sürekli olaylara da bir bakalım. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksın şimdi.
Diyelim ki yine bir at yarışı oynuyorsun. Bu sefer bu at yarışı normalden biraz farklı olsun. Öyle kurgulayalım. Yine belli bir mesafe ve bitiş çizgisi var. Normal at yarışı gibi. Fakat bitiş çizgisine gelene kadar her 100 metrede bir duruyor ve yeniden başlıyor. Yani yeniden bir bahis yapıyormuş gibi düşünebilirsin. Sen de bu düzende seçtiğin atı yarışın sonuna kadar istediğin kadar değiştirme hakkına sahipsin. Böyle bir lüksün var. İlk 100 metrede seçtiğin atın arkada kaldığını bir düşün. Yarış zaten devam ediyor. İkinci 100 metrede atını değiştirip hemen farklı bir bahis açabiliyorsun. Zaten neden yapmıyorsun ki? Yeni bir at ve bahisle kazanma ihtimalin artmaya başlıyor ve sen de bunun için çabalıyorsun. Göz göre göre kaybetmekten iyi gibi duruyor. Ne dersin ilk bakışta? Bu şekilde yarışın her bölümünden sonra yeni bahislerin açıldığını bir düşün. Tekrar tekrar oynayabiliyorsun. Tekrar tekrar at değiştirebiliyorsun. Ancak bunun diğer bir anlamı da tekrar tekrar kaybedebileceğin. Artık süresiz olarak bahis yapmaya devam edebileceğin için daha büyük kayıplara maruz kalma riskin çok daha yükseliyor. Çünkü seni bahis yapmaktan alıkoyan tek şey paranın bitmesi oluyor sen oynadığın sürece. Başka bir engelin kalmıyor. Çünkü para yatırdığın sürece devam edebiliyorsun. Kendiliğinden bitiş noktası olmayan bu gibi sürekli olaylar üzerimizde devam etme isteğini arttırıyor. Bir baskı gibi düşünebilirsiniz. Bir psikolojik olarak da yönlendiriyor bizi. Özellikle kaybınız varsa rasyonel düşünebilme beceriniz de etkileniyor böyle bir durumda. Böyle olunca oyuna devam etmek istiyorsun aslında bir yerde. Psikolojik yapın yeni bahisler yapma fırsatının olduğu bir durumda sürekli yenisini denemeye eğilimli. Bunu sakın unutma. Bir noktada şansın döneceğine ve tekrar kazanabileceğine inanmak istiyor. Bir faydanın peşinde. Beynin fırsatın peşinden gitmeye devam ediyor. Bırakmıyor aslında bu noktada. Kaybetmiş olmak yarış bitene veya paran tükenene kadar gerçekçi olmayan riskler almana sebep olabiliyor. Para kaybettiğinde zihnini yönetmekte zorlanırsın zaten. Pozisyonunu nerede durduracağını bilemeyebilirsin. Bu da daha fazla kaybetmene sebep olabilir. Hatta bununla ilgili bir psikolojik altyapında varsa, yani bir bağımlılık paternin, bağımlılık alışkanlıkların vesaire varsa bunun içinden çıkmakta daha da zorlanırsın ve bu seni bir felakete doğru sürükleyebilir. At yarışına benzetiyorken yatırımın bir kumar olduğundan bahsetmiyorum. Özellikle bunun altını çizeyim. Hatta kumar ve yatırım arasındaki farkları anlattığımız videomuza kanaldan ulaşabilirsiniz. Muhakkak izleyin onları da. Bu senaryoda dikkat etmen gereken asıl nokta kayıp anında nerede duracağını bilmen, beynine söz geçirebilmen.
Ana trendi düşüş olmasına rağmen devam eden pozisyonlarda bunu görüyoruz. Buna ek olarak elindeki pozisyon zararda olsa bile bu kadar bekledim, biraz daha beklerim yanılgısı olabiliyor, oluşabiliyor. Araştırmalara baktığımızda ise bu durumun yanlış karar almaya zemin hazırladığını net bir şekilde görüyoruz aslında. Birçok araştırma bunu söylüyor. Bir kripto parada zararda olduğun pozisyonu bir düşünmeni istiyorum. Pozisyonu sonlandırana kadar tıpkı at yarışındaki gibi devam ediyor olabilirsin. Sen sonlandırmadığın sürece pozisyon devam ediyor. Bu seni bazı hatalara götürebiliyor böyle bir noktada. Marketin genel yönü düşüş olmasına rağmen yükselecek umuduyla sürekli dipten ekleme yapabiliyorsun bazen. Aslında belki düşen bıçağı tutmaya çalışıyorsun ve farkında bile değilsin. Ufak tefek yükselişler oluyor belki. Bu yükselişler pozisyona devam etme motivasyonunu sağlıyor, onu biliyorum. Çünkü her yükselişle yatırımının zarardan kurtulup kâra geçme düşüncesi seni heyecanlandırıyor. Tıpkı 100 metrede bir at değiştirip kazanma olasılığı yaratmak istemek gibi. Şimdi dönecek umuduyla şans vermeye devam etsen de elindeki pozisyonun gerçekten döneceğine dair kanıtların var mı? Bir düşün. Yoksa kayıpla yüzleşmemek için süreci mi uzatıyorsun? Davranışsal finans da bize tam olarak bunu söylüyor aslında. Kaybetme korkusu arttıkça daha büyük ve rasyonel olmayan riskler alabiliyoruz. Korkuyla tetikleniyor. Bunu düşününce traderların bazen feci bir zararla karşı karşıya kalana kadar kayıplarını sürekli arttırmalarına çok da şaşırmıyorum aslında. Zararda olan pozisyonun varsa ve ısrarla bunu sürdürme kararındaysan yapabileceğin bir şey var. Kendine şu soruları sormak. Piyasanın döneceğine ve zararının kapanacağına dair kanıtın var mı? Bir kanıtları araştır. Yoksa zararla yüzleşmemek için daha büyük riskler alıp daha mı fazla zarar ediyorsun? Bu tabii traderlar için diyorum, özellikle altını çiziyorum. Kanıtın varsa ve ne yaptığını biliyorsan bu güzel. Ancak bundan emin değilsen üzerine biraz daha düşünmek isteyebilirsin. Bu sorular üzerinde biraz beyin fırtınası yapmak kendi içsel süreçlerine inmeni ve orada daha konforlu bir alan yaratmanı sağlayacak sana. Bu sayede yatırım kararlarını da daha iyi anlayabileceksin. Neden bu davranışı yaptım, neden bunu yapmak istiyorumu. Bu bahsettiğim bütün çerçeveye baktığımızda bunları uygulamak daha sağlıklı yatırımlar yapmak için bir ön koşul gibi duruyor. Bunlara kesinlikle dikkat etmeni öneririm. Evet dostlar, gördüğünüz gibi sizlere her hafta yatırım psikolojisi hakkında çeşitli içerikler hazırlıyoruz. Bu içeriklerden haberdar olmak için takipte kalmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.